Namazlardan sonra e, biliyorsunuz e, tahiyyat, ettehiyyatı okunur, salli barik okunur. Ondan sonra en son, yani selamdan önce okuduğumuz bir dua var. Neydi o? Hep beraber okuyalım. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mü'mine yevme yekumul hisab. Onun öncesinde de Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bu hem namazda okunan dua mahiyetinde Peygamber Efendimizin okumuş olduğu, en çok okumuş olduğu duadır. Hem de Kur'an ayetidir. Dedik ya biz bu programlarda Kur'an ayetlerini inceleyeceğiz. İşte bunlardan bir tanesi de Sure-i Bakara'nın iki yüz birinci ayeti cellesinin içerisinde geçiyor. Bu dua Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok okumuş olduğu duadır ve bütün dualara şamildir. Yani bütün duaların e, içerisindeki o manaları barındırıyor.
Evet.
Mesela Ya Rabbi bana sağlık sıhhat ver. Ya Rabbi helalinden bol rızık ver. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i anlayayım. Ya Rabbi düşmanlarıma galip geleyim. Ya Rabbi kabirde rahat olayım. E, cennetine cemalullah'a Sırat Köprüsü'nden şimşek gibi geçeyim. Dua ediyoruz değil mi? İşte müfessirler buyuruyor ki bir kişi Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar derse bütün bu isteklerin manasıyla dua etmiş olur.
Subhanallah.
Çünkü oradaki haseneden, yani manasını verelim. Rabbena, ey Rabbimiz, <clears throat> atina. Burada yine e, bütün insanları kaplayacak şekilde dua ediyoruz. Bu da çok muazzam bir şey.
Hepimize.
Yani e, bana değil, bana değil burada.
Bize, hepimize.
Hepimize ya Rabbi, hepimize. Kendi için dua ediyorum, anne babam için dua ediyorum, bütün ümmeti Muhammed için dua ediyorum. Bütün ümmeti Muhammed'e ya Rabbi. Sadece kendime değil. Bu da muazzam bir duygudur. Yani bunu hakikaten hazzen yaşayarak dua etmek lazım.
Bencillik e, çıkması lazım devreden.
Çıkmaz. Yani bir Müslüman zaten <clears throat> bencil olamaz.
Evet.
Olamaz. İşte bu ayeti celillere dikkatli baktığımız zaman atina, ya Rabbi bize, kendime, anneme, babama, çoluk çocuğuma, kardeşlerime, bütün ümmeti Muhammed'e fid dünya, dünya hayatında hasene. Haseneyi tefsir ederken dünya hayatında neler var mesela? Biraz önce saydık, saymış olduğumuz şeylerin tamamı bu haseneye dahildir. Sağlık, sıhhat, helalinden bol rızık, efendim e, düşmanlara karşı düşmanlara karşı galibiyet, e, Kur'an-ı Kerim'i iyi anlama, ilim, amel, ihlas hepsi içerisinde aklına ne geliyorsa bu hasenin içerisinde vardır.
Bütün nimetler, galibiyet.
Ve fil ahirete hasene, ahirette de haseneyi istiyor. Ahiretteki hasene ne? Kabre girdin, cennet bahçesi olsun değil mi? İster misin? İşte <laughs> bu duanın sırrı onu şamil oluyor.
E, mahşere çıktın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaul Hamd sancağı altında efendim barınacaksın. Yine bu hasene içerisine giriyor. Mizanda hasenatın ağır geldi. Amel defterinin sağ tarafından verildi. Sırat köprüsünden şimşek gibi geçtin. Cennete, cemalullah'a kavuştun. Hepsi bunun içerisinde barınıyor. Ve fil ahireti hasene, ahirette de bize iyilik, güzellik ver. İşte bu iyilik, güzelliğin içerisine kabirden başlayarak bütün sıkıntıları selametle geçme manası var. Son olarak da vakina azabennar, cümlemizi ya Rabbi cehennem azabından koru diyor. İşte bu manada bu duayı zaten her beş vakit namazda, nafile olsun, farz olsun, son tahiyyatta bunu ne yapıyoruz? Son oturuşta okuyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken yine atina diyor. Yani vurgu yapacağımız şey atina, bize ya Rabbi, bize. Bencillik yok. Bütün ümmeti Muhammed'i ne yapacaksın? Şamil olacaksın.